F üç sekmesi de sadece reagent yükleyeceğimiz kullanıcı için sadece reaktif yükleyeceğimiz, reaktif çıkaracağımız kısım. Başka diğer sekmelerin hiçbir tanesini kullanıcı kullanmıyor ve buralarda kullanıcıya kilitli alanlar zaten. Diğer alanların hepsi test status, test definition. Bu şu an ben yönetici parolamla açtığım için buralar aktif. Normalde kullanıcı oluşturduğumuzda bu değişiklik yapabileceğimiz sekmelerin hepsi kullanıcıya kapalı olacak. Buradan sadece dediğim gibi reaktif yüklemeyi kullanıyoruz. Reaktifi de şu şekilde yüklüyoruz. Cihazımızın kırk iki tane boş pozisyonu var. Kaç tane boş pozisyon kaldığını buradan görebilirsiniz. İki tanesi yüklü olduğu için. Reaktif yüklemek için bir tane boş pozisyonu seçiyorum. Gördüğünüz gibi mavi çerçeve haline dönüşüyor. Ve aynı zamanda bu Insert New Vial tuşum aktif hale geliyor. Tıklıyorum Insert New Vial tuşuna ve açılan pencereden yüklemek istediğim reaktifi seçiyorum. Sonra yapacağım adım reaktif şişesinin hacmini seçmek. Eğer yuvarlak şişe ise, reaktif şişem yuvarlak şişe ise yirmi mililitreyi seçeceğim. Eğer köşeli şişe ise yirmi mililitre H'ı seçeceğim. Ve OK diyeceğim. Cihaz bana kapağı açmam için izin verecek. Reaktif cihaz bölmesinin kapağını açıyorum. Gelen uygun pozisyona reaktifi yüklüyorum. Kapağı kapatıyorum. Ve numune artık reaktifim buraya geldi gördüğünüz gibi. Üzerine tıkladığımda reaktifin burada hangi reaktif olduğu, reaktif bilgileri ve cihaz üzerindeki onboard stabilitesinin ne zaman dolacağı, şişe hacmi, bitmesine kaç mililitre kaldığı ve kaç test kaldı, yani on dört mililitre kaldı ve diyelim ki iki yüz test kaldı gibi bilgileri verecek. Şu an bu bilgilere neden ulaşamıyorum? Çünkü cihaz bu reaktife ilgili herhangi bir test çalışmadı. Bu yüzden de ben bu bilgilere şu an ulaşamıyorum. Cihazı startladığımızda bu reaktiflerin içerisine probe, reaktif probe bir kere çıkıp gir-, girip çıktığında bize yükseklik alacak, ondan kaç mililitre olduğu bilgisini alacak ve bize buraya yaklaşık bir sayı atacak. Reaktif diyelim ki işimiz bitti. Çıkartacağız. Reaktif yükleme tamam. Çıkartacağım zaman da çıkartmak istediğim reaktifin üzerine geliyorum. Mavi oluyor gördüğünüz gibi. Ve bu sefer Insert New Vial değil, Remove Vial tuşu aktif. Remove Vial'e basıyorum. Cihaz bana tık sesi veriyor. Reaktif bölmesinin kapağını açıyor. Reaktifi getirdiği pozisyondan yüklediğim gibi alıyorum ve kapağını kapatıyorum. Gördüğünüz gibi çıkarttığım zaman da listeden gitmiş oldu.